Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Size yepyeni bir madencilik sitesinden bahsetmek istiyorum. Molly Mining. Videonun açıklama bölümüne bırakmış olduğum linke tıkladığınız zaman sizi böyle bir sayfa karşılamaktadır. E-postanızı, giriş şifreniz, siteye girerken ihtiyacınız olan şifre, güvenlik şifreniz. Güvenlik şifresinin amacı çekim yaparken kazanmış olduğunuz T R X'leri sizden güvenlik şifrenizi istemektedir. Bu yüzden güvenlik şifrenizi doğru bir şekilde girip kaydolma basmanız gerekmektedir arkadaşlar. Çünkü çekim yaparken sizden güvenlik şifresi istemektedir. Kaydol tuşuna bastıktan sonra arkadaşlar sizi sizi böyle bir sayfa karşılamaktadır. yedi bin yedi yüz yetmiş yedi adet T R X hediye etmektedir arkadaşlar. Benim sekiz bin üç yüz otuz dört tane gözükmektedir. Ben yaklaşık üç gündür madenciliğe başladığım için ben de birikmeye başladı. Ve bu sitenin en güzel avantajı yatırmış olduğunuz tutarın yüzde beş buçuğunu her gün size çektirtebiliyor arkadaşlar. Benim yüz elli yedi adet T R X yatırmıştım ben. yüz elli yedi adetin günlük beş buçuk, yüzde beş buçuğu yaklaşık sekiz nokta altmış üç T R X yapmaktadır. Ve ben günde üç gündür sekiz nokta altmış üç T R X almaktayım. Aldığım T R X'leri göstermek için de arkadaşlar finans kayıtları bölümüne tıkladığım zaman ilk baştan yedi bin yedi yüz yetmiş yedi adet hediye ettiğini gösteriyor ve sonra yüz elli yedi adet T R X'i benim yatırdığımı gösteriyor. Daha sonra günlerde sekiz nokta altmış üç, sekiz nokta altmış üç, sekiz nokta altmış üç benim çekim yaptığımı göster-, göstermektedir ve dört yüz otuz dört adet T R X'imin de madencilikten kazanmış olduğumu göstermektedir. Ve peki bu dört yüz otuz dört tane madencilikten kazandığım T R X'i nereden aldığımı size göstereyim arkadaşlar. Ana sayfaya geldiğimiz zaman ev, ticaret, paylaş, benim kısımlarında ticaret kısmına geldiğiniz zaman sizi böyle bir sayfa karşılamaktadır. Her gün size toplam T R X'inizin yüzde beş buçuk olarak madencilikten gelen tutar vermektedir. Ben dün unuttuğum için, süresi dolduğu için dünkü madenciliğimi alamadım. Bugün dört yüz otuz dört nokta doksan beş madencilikten T R X geldiğini gördüğümden dolayı al butonuna bastığım zaman dört yüz otuz dört tane T R X'im hesabıma geçmiş olmaktadır. Ve kesinlikle madencilikten kazandıklarınızı günlük olarak hesabınıza aktarmanız gerekiyor. Bir sonraki güne kaldığı zaman madencilik süresi dolmuş oluyor arkadaşlar.
Gelelim nasıl yatırım yapacağınıza ve nasıl para çekeceğinize. Home bölümüne, yani ev bölümüne geldiğiniz zaman arkadaşlar para yatırma kısmına tıklıyorsunuz. Buradaki adresi kopyalayıp artık Binance, Paribu, B T C Türk hesaplarınızdan Tron gönderebilirsiniz. T R C yirmi A ile hesabınızı gönderdikten sonra şarj tamamlandı diyerek göndermiş olduğunuz Tronlar Bolu Mining'deki toplam bakiyenize eklenmektedir. Ve yatır yatırmaz hemen çekime başlayabilirsiniz. Çekilmeye tıkladığınız için normalde yatırmış olduğunuz tutarın yüzde beş buçuğu günlük para çekme limiti olarak karşınıza çıkmaktadır. Bu sekiz nokta altmış üçü hemen çekebilirsiniz arkadaşlar. Kota yazan kısmı bu sekiz nokta altmış üç bende yazıyor. Sizde kaç yazıyorsa o kısmı yazabilirsiniz. Bu alt taraftaki adres bölümüne de sizin hangi borsadaysanız T R X yatırma bölümündeki T R C yirmi A adresinizi kopyalayıp yapıştırmanız gerekiyor ve güvenlik şifrenizi sitenin başında tanıtırken söylediğim gibi güvenlik şifrenizi yazıp onayla butonuna bastığınız zaman hesabınıza geçtiğini göstermektedir arkadaşlar. Ben Binance hesabımdaki geçen T R X'leri de size göstereyim ödeme kanıtı. Evet arkadaşlar, sekiz nokta altmış üçler, sekiz nokta altmış üçler, sekiz nokta altmış üçler Bolu Mining sitesi tarafından hesabıma yatırılanlardır. Para çekme işlemini yaptıktan sonra hemen beş dakika içerisinde hesabınıza transferinizi gerçekleşmektedir. dokuz nokta seksen dokuz olanlar da başka bir madencilik sitesidir. İlerleyen günlerde de onu anlatacağım size. Şu anki bizim T R X hesabımızın kaç dolar olduğu burada gözükmektedir. Yaklaşık beş yüz üç dolar olarak gözükmektedir. Benim kısmına tıkladığınız zaman arkadaşlar paylaş. Takımınız varsa altında referansla üye yaptığınız insanların finans kayıtlarınız, dediğim gibi en başından beri neler yaptığınız, ne kadarlık yatırım yaptığınızın hepsi gözükmektedir. Son olarak arkadaşlar, müşteri temsilcilerine nasıl ulaşmak isterseniz de sitenin sağ üst bölümünde bulunan kulaklık resimli sarı kutucuğa tıkladığınız zaman müşteri temsilcilerine ulaşmaktasınızdır. İlk gün çekim yaparken güvenlik şifremle alakalı benden kaynaklı bir hata olduğunda T R X'imi çekememiştim. Müşteri temsilcisine yazdığım zaman hemen bir dakika içerisinde cevap verip hatayı giderip para çekmemi sağlamıştır. Gerçekten ilgileri çok iyidir. Anlatacaklarım bu kadar. Bu anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi riskini alarak hesabını yapabilir arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar dilerim.